Bir zamanlar ülkenin birinde dünyanın en güzel sarayına sahip bir hükümdar varmış. Fakat sahip olduğu güzelliğin farkına varmayan talihsiz biriymiş bu hükümdar. Sarayının aynı güzellikte bir de bahçesi varmış. Ucu bucağı görünmezmiş. En güzel çiçekler ekiliymiş orada. Halkın arasında konuşulanlara bakılırsa bahçeden daha güzel olan şey o bahçenin içinde yaşayan bir bülbülmüş. Öyle güzel bir ötüşü varmış ki bülbülün, şöhretini duyanlar uzak ülkelerden bile onu görmek için oraya gelmek istermiş. Bu bülbülün ünü hükümdarın kulağına kadar gelmiş. İşin garip yanı hükümdarın bu bülbülden haberinin olmamasıymış. Bu yüzden çok sinirlenmiş hükümdar. Vezirini çağırıp bu ne demek oluyor şimdi demiş. Benim sarayımın bahçesindeki bülbülden nasıl haberim olmaz yahu diye eklemiş. Vezir cevap verememiş. Çünkü bülbülden onun da haberi yokmuş. Hemen bahçıvanı çağırtıp söyle bakayım demiş. Saraydan bütün dünyanın duyduğu bir bülbül varmış. Neden benim haberim yok? Bahçıvan bağışlayın efendim. Vezir çabuk onu bul bana getir diye bağırmış. Bahçıvan her yeri aramış taramış. Herkese sormuş ama bülbülü bulamamış. Vezir çare olarak hükümdara bu birilerinin uydurduğu bir şey olsa gerek demiş. Hükümdar daha da hiddetlenmiş ve hayır bu olamaz. Bunu bana güvendiğim biri söyledi. Hemen o bülbülü bulun. Yoksa hepinizi cezalandıracağım demiş. Sarayın mutfağında çalışan bir bahçıvan kız varmış. Aradığınız burada bulamazsınız. Ama isterseniz ben sizi onun yanına götürürüm demiş. Buna çok sevinen saray görevlileri hemen bülbülün yaşadığı ormanın yolunu tutmuşlar. Bülbülün yaşadığı yere gelince küçük bülbül diye bağırmış kız. Bülbül bir ağacın dalında hükümdar seni görmek ister, sesini duymak ister. Bizimle gelmezsen hepimizi cezalandıracak demiş. Bülbül bunu kabul etmiş. Yolda onun sesinden şarkılar dinleye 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 saraya geri dönmüşler hep beraber.
Hükümdarın huzuruna çıkarılan bülbül güzel sesiyle başlamış şarkı söylemeye. Öyle yanık ötmüş, öyle yanık ötmüş ki hükümdar hem duygulanmış hem gözlerinden yaşlar akıtmış. Hem de çok mutlu olmuş. Bülbül'e dile benden ne dilersen demiş. Bülbül ise en güzel hediye sizi mutlu görmek diye cevaplamış. Bütün herkesin sevgisini kazanan bülbül saraydakilerin baş tacı olmuş. Bundan sonra sarayın bahçesinde yaşamaya başlamış. Zaman zaman da güzel sesiyle hükümdara şarkılar söylermiş. Bütün ülke halkı bülbülün şarkılarını dinlemek için sarayın çevresine toplanırmış. Günlerden bir gün hükümdara bir hediye sandığı gelmiş. Açtıklarında içinden mücevherler, değerli taşlar, bir sürü oyuncak çıkmış. Bir de içerisinden oyuncak bir bülbül çıkmış. Bir kurma kolu varmış. Bu camdan yapılmış oyuncak bülbülün üstünde duruyormuş. Bunu ayarladığınızda gerçek bir bülbül gibi de ötmeye başlıyormuş. Bir zaman sonra gerçek bülbül hükümdarın bu oyuncak bülbül ile kendisini kıyasladığını düşünmeye başlamış. Üstüne üstelik bu oyuncak bülbül yüzünden gerçek bülbül değerini kaybetmiş. Ve bunu görünce çok üzülüp bir fırsatını bulup saraydan kaçıvermiş. Her gün güzel sesiyle ötmeye devam eden oyuncak bülbül ise günün birinde bozuluvermiş. Hükümdar bülbülün sesine öyle alışmış ki o zaman gerçek bülbülün eksikliğini fark etmiş ve ona ne kadar haksızlık ettiğini anlamış. Üzüntüsünden hasta olup yataklara düşmüş. Hükümdar günden güne daha da kötüleşmiş, halk onun durumuna çok üzülüvermiş. Yatağında çaresiz şekilde beklerken artık iyileşemeyeceğini düşünüp yeni bir hükümdar seçmek istemiş halk hemen. Hükümdarın hastalığı da, yeni hükümdar seçileceği haberleri de saraydan kaçan bülbüle kadar ulaşmış. Hükümdarın sevgisini ve pişmanlığını öğrenen bülbül ona yardımcı olmaya karar vermiş. Hemen gelip hükümdarın yattığı odanın penceresine konmuş. Güzel sesiyle tekrar şarkılar söylemeye başlamış. Hasta yatağında bülbülün sesini duyan hükümdar Yavaş yavaş kendine gelmeye başlamış hükümdar. Nihayet sabaha yakın hükümdar iyileşip ayağa kalkmış. Kendisini iyileştirenin bülbülün sesini duymak olduğunu da biliyormuş. Hükümdar bundan sonra onu hep seveceğine, bülbül de ona arada bir şarkı söyleyeceğine söz vermiş. Sabah saraydaki herkes hükümdarı ayakta görünce çok şaşırmış, hem de çok sevinmiş. Hükümdar sonraki hayatını sarayın bahçesindeki güzellikleri doya doya yaşayarak bülbülün de tatlı namelerini dinleyerek geçirmiş.